Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün para kazanma serisinin ikinci bölümüyle beraberiz. Bu sefer farklı bir siteden nasıl para kazanacağızı göstereceğim. Arkadaşlar bakın buradan ayakkabıları alıyorsunuz. Mesela 100 TL'lik var, 30 TL'lik var. Arkadaşlar bunları eğer alırsanız mesela 30 TL aldınız, günde herhalde 5 günde 30 TL verecek ve siz toplamda buradan bayağı bir kar edebileceksiniz. Arkadaşlar yani buradan size aşağıda link vereceğim. Eğer o linkten siteye katılırsanız size bonus verecek 5-10 lira. Arkadaşlar bakın biz şimdi buradan hiç para yatırmadan nasıl para kazanacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Papara ile ödeme yapılıyor. Yani her türlü yine papara ile ödeme alacağız. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı pahalılar da var. Buradan almaya çalışıyorum ama bakayım yetmiyor. Ben çünkü önceden alıp parayı marayı çektim. Arkadaşlar bakın ben burada 5 TL var sadece. Önceden ben bir şeylere şey yaptım da ayakkabı falan aldım. Harcadım paramı çektim. Buradan arkadaşlar geri çekilmeye basıyorsunuz. Buradan arkadaşlar banka sahibinin adını yazıyorsunuz. Herhalde arkadaşlar Papara'nın IBAN'ını verirseniz olabiliyor. Ama siz olabilir herhalde. Bakın buradan istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz, bankayı. Herhalde Papara olmuyor ya. Neyse arkadaşlar buraya da isim yazıyorsunuz. Mesela benim adımı yazayım. Böyle arkadaşlar ismini yazdıktan sonra alta da IBAN'ını yazıyorsunuz. TR bilmem böyle sallıyoruz. Böyle arkadaşlar alıp girip hemen şimdi çeke basıyorsunuz ve çekiyor. Arkadaşlar aşağıda şanslı beraberlik var, ona basıyoruz. Burada arkadaşlar herkesin bir defa çark çevirme hakkı var. Ben önceden çark çevirdim. Bana 30 lira çıktı. Direkt bir tane ayakkabı alıp şey yaptım. Ayakkabı alıp hemen 5 gün bekledim ve sonra parayı toplu olarak çektim. Arkadaşlar buradan çarkınızı çevirirsiniz. Benden de bir 5-10 lira da benden kazanırsınız linkten. Linkten giriş yapmazsanız hiçbir para kazanamazsınız ekstradan. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz.
Arkadaşlar, reklam nasıl geçilir onu göstereceğim. Çoğunuz geçemiyor musunuz reklamları? Devam etmek için tıklaya basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar böyle 5 saniye bekliyorsunuz. Linke git deyip bir geri gidiyorsunuz. Tekrardan linke gite basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle sizi linke atıyor.